Yani ilişki biçimleri, e, in, yani e, insanlar, çocukları, bilmem ne, arkadaşları falan acayip bir şekilde hayal kırıklıkları yaşıyor Batı'da. Batı'da yaşamadığımız için insanlar yani bir şekilde, yani burası Müslüman bir toplum. Gidin Batı'ya görün ya. Yani Batı'ya gidin görün. Yani Rus toplumu mesela, Rus, Rus ruhu vardı iki yüz sene önce, üç yüz sene önce. Rusya'da ruh falan bir şey yok. Yani bakın ilginç bir şey anlatayım. Rusya'da ne olur biliyor musunuz? Gece kadınlar dışarı çıkar. Gece. on ikide, birde, ikide. Niçin biliyor musunuz? Kocalarını sokaktan toplamak için. Nasıl bir şey? Sarhoş. Yani Rusya'da öyle televizyonlarına falan bakın. Öyle reklamlar var. Televizyonlarda acayip içki reklamları bilmem ne falan filan. Harıl harıl. Tam ayyaş bir toplum. Tam uyuşturulmuş bir toplum. Afyonu yemiş yani. Değil mi? Aynı şey biraz daha rafine bir şekilde Batı Avrupa toplumlarında, Amerikan toplumunda biraz daha rafine ama. Yani bu medyaya falan yansımıyor. Yani daha doğrusu şöyle diyelim, e, kamusal medyaya yansımıyor. Daha çok. E, yansıdığında daha rafine bir şekilde yansıyor. İşte saatler falan koyuyorlar güya. İşte dokuzdan önce olmayacak bilmem ne. E, bir sürü hikaye. Yani kendi kendini kandırıyor. Şunu söylüyorum bakın. Toplum, Batı'da toplum çöktü. Dünyaya toplum modelini biz sunacak durumdaydık.